Arkadaşlar merhaba. Amazon'un kurucusu Amerikalı milyarder Jeff Bezos, insanların gelecekte uzayda doğacağını, dev silindirlerde yaşayacaklarını söyledi. Gelecek yüzyıllarda insanlığın uzayda doğacağını da söylüyor Bezos, insanların bir milyon nüfusa ev sahipliği yapabilecek dev silindirlerde yaşayacağını ifade ediyor. İşte bu sözler sonrası kıyamet koptu desek yeridir. Karşı çıkanlar Araf suresi yirmi dördüncü ve yirmi beşinci ayetleri öne sürüyor. Ne diyor Allah Araf suresi yirmi dört ve yirmi beşte? Diyanet'in çevirisine göre Allah, birbirinize düşman olarak inin. Sizin için yeryüzünde bir süreye kadar yerleşme ve faydalanma vardır buyurdu. Orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan diriltilip çıkarılacaksınız dedi. Değerli dostlar, işte bu ayeti yorumlayanlar insanlığın dünya dışında yaşamasının, hatta dünya dışına bile çıkmasının imkansız olduğunu savunuyor. Öyle ki bazılarına göre uzay çalışmaları boşuna masraf. Bu ayeti önce Mehmet Ali Bulut'a sordum. Sonra da Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın'a. Telefonda uzun bir konuşmamız oldu İsmail Hakkı Aydın'la. İslam hukukuna hakimiyetinin yanı sıra bilim insanı kişiliğiyle de değer verdiğimiz, cevaplarına kıymet verdiğimiz son derece önemli bir isim. O konuşmanın ilgili kısmını sizinle paylaşacağım. Ama önce Mehmet Ali Bulut'un verdiği cevabı kelimesi kelimesine sizinle paylaşıyorum. O ayeti iki ayet öncesinden başlatmak lazım. Biz gök halkıydık. Melekler, iblisler ve Adem. İhbitü ile gökten sürüldük. Hobbit olduk. Biz buraya sürüldüğümüzde yeryüzü halkı cinlerdi. Biz onları da içine alan bir hilafet göreviyle geldik. Cinler bu seçime itiraz ettiler. Tıpkı ateşten yaratılmış iblis gibi. O yüzden de cinler de iblisin safında yer aldılar Adem'e karşı. Evet, dünya bizim sürgün yerimiz. Bir tür hapisteyiz. Evet, burada yaşayacak, ölecek ve buradan diriltilip haşir meydanına götürüleceğiz. Haşir meydanı dünyamızın güneş etrafında dönerken etrafını çizdiği alandır. Dolayısıyla dünyanın uzayı dünyadan sayılır. Pekala, diğer gezegenlerde dünya mesafesindedir. Yusuf suresinde Yusuf, ben rüyamda gördüm, ay, güneş ve on bir yıldız bana secde ettiler dedi. Müfessirler, Yusuf dünyadır, on bir kardeş de on bir gezegendir dediler. Bugün dokuz gezegen biliniyor. Bunun on iki olması lazım. Dolayısıyla o on bir gezegen dünya hükmüne girer. Jüpiter'in uydusunda yaşayan da dünyada yaşıyor hükmüne giriyor. Mehmet Ali Bulut'un yorumu bu şekilde arkadaşlar. İsmail Hakkı Aydın'ın açıklamasına geçmeden önce de birkaç kelam etmek istiyorum. Bakın değerli dostlar, dünya dışında yaşam vardır yoktur. Dünya dışında bir gezegende hayat mümkündür ya da değildir. Evet, şu halde tartışmalı konular. Mesele bu değil. Mesele Allah'ın şanının yüceliğinin ispatı olan bu mevzulara uzak duran, kendisine hoca diyen, alim diyen insanların olması. Bu da bir görüştür. Mesnetsiz, kaynaksız olsa da saygım var. Lakin bu insanların çocuklarına, etrafında dönen, el etek öpen insanlara uzayla ilgili, bilimle, teknolojiyle ilgili zihin bulandırıcı şeyler anlatmasını da doğru bulmuyorum açıkçası. Biz uyurken elin adamları uzayda çağ açıyor. Jeff Bezos'un uzayda koloni kurulacak ve insanlar burada doğup ölecek, dünyaya turist olarak gelecek demesine kızmanın mantığını ben bulamıyorum açıkçası. Mesele biz bu gelişmeler olurken ne yapıyoruz? Nerede duruyoruz? İzlemekle yetinirsek ya da zinhar deyip karşı durursak başımıza gelecekte nelerin geleceğine razı gelmek, razı olmaktır bir yerde bu. Ha, Allah bizi korur. Doğru, elbette Allah bizi korur. Koruyor da nitekim. Allah koruması halimiz nece olur? Ama Allah öncelikle aklımızı kullanmamızı emrediyor. Kız erkek ayırmadan her şeyden önce herkese okumayı ve ilmi emrediyor. Kız çocuklarını okutmaktan din adına imtina eden bir kısım İslam alemi, ki büyük bir kısım aslında maalesef, dinin ilk emrine isyan ediyor. Bunu yaparken Bill Gates, Elon Musk gibi, Jeff Bezos gibi isimler bizim ve dünyamız üzerinde planlarını hayata geçirmekle kalmıyor, bizi de denek olarak kullanmaktan da öte durmuyor arkadaşlar. Dileyen uzayda tasarlanmış bir kolonide hayat sürmek isteyebilir. Dileyen Mars'ta kurulacak bir yaşam merkezinde yaşayabilir. Bunların olmaz olmadığını hepimiz biliyoruz artık. Yaşam olmayabilir Mars'ta ama ilk yaşam unsurlarının biz insanlar tarafından olmayacağını, biz insanların olmayacağını ya da biz insanlar tarafından tasarlanmayacağı anlamına gelmiyor bu. İlmin sonunun Allah'ta bittiğini düşünüyorum. Öyleyse neden olmasın? Olmazlar. Genişleyen kainatta bizim güneş yıldızımızda yer alan gezegenler var. Evet, bana sorarsanız dünyamızın daha yaşanılabilir olması için tasarlanmış bu gezegenler. Ama bu demek değildir ki otur köşende yemek ye, ibadet et, yat uyu. Allah böyle bir hayat istemiyor. Benim düşüncem bu. İsmail Hakkı Aydın'la olan son yayınımızı lütfen izleyin. Bu cuma ikinci bölümü, haftaya cuma üçüncü bölümü yayına girecek. Mutlaka izleyin. Kaçıranlar kanalımıza girsin, videoların arasında var. Mutlaka izlesin.
İki günü birbirine eş olan ziyandadır diyen bir peygamberin ümmetiyiz diyor ve ekliyor İsmail Hakkı Aydın. Uykuda üretmiyorsanız boşuna yaşıyorsunuz. Evet, uykusunda bile üreten, uykuda bile düşünmeyi emreden bir din bize uzayı mı yasak edecek? Allah aşkına. Biraz mantıklı düşünelim. Birisi çıkmış bir sohbet sırasında uzay çalışmalarıyla dalga geçiyor. Milyarlarca dolar yatırım yapmanın cahillik olduğunu söyleyerek ne cahil adamsınız, Kur'an'da var, hadiste var diyor. Yani Kur'an'da var, hadiste var, ee ne gerek var ilim yapmaya, bilim yapmaya, değil mi? Uzay araştırmalarına yapılan masrafın da boşuna olduğunu söylüyor ve diyor ki versinler bana yüz bin dolar, her şeyi söyleyeyim. E madem o kadar her şeyi biliyordu, zatın hocaları daha mı az alimdi de söylemedi? yüz yıl önce, iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce bugünün teknolojik nimetlerini niye hayata geçirmediler? Niye söylemediler? Niye sakladılar madem öyle? Madem Allah Kur'an'da açık ve net anlatmış her şeyi, bin dört yüz sene önce neden araba icat edilmedi? Ya da ne bileyim en basitinden elektrik icat edilmedi? Evet, bakın arkadaşlar, Kur'an'da var. Kur'an bu dünyanın kitabı. Kur'an ahiret değil, bu dünyanın kitabı. Onda her sırrın şifresi var. Her kapının anahtarı var. Ben buna inanıyorum. Buna inancım tam benim ama işte Allah o yüzden sık sık akletmez misiniz, düşünmez misiniz diyor. İşte o yüzden Allah aleme sırladığı sırların ilimle keşfini ve şanının yüceltilmesini istiyor. Velhasılı kelam. Değerli dostlar, bu konuda söyleyecek çok sözümüz var ama sözü ehline bırakalım. İsmail Hakkı Aydın'la telefon konuşmamız oldu. Az önce belirttim. Hocamı aradım, ayeti sordum. Böyle düşünenleri ifade ettim. O da çok önemli demeçler verdi. İşte o telefon konuşmamızdan ilgili bölüm.
Hala Araf'talar bunlar. Dünya kelimesi, bak Kur'an-ı Kerim'de arzdan bahsedilir. Arz.
Hı hı.
Arz bütün alemdir. Dünya zaten bu dünyadan kasıt sadece bu yer küre anlamında değildir. Bu evren demektir. Ya Allah bu evreni niye yarattı? Madem bu sadece bu dünya bize lazım idiyse beş yüz milyar ışık yılı çapında bir alemi niye yarattı?
Hı hı.
Niye diyor ki biz devamlı onu genişletiyoruz? Dünya kelimesi bu evren için kullanılmıştır. İki dünya. Hani diyoruz ya bu dünya, öteki dünya.
Aha.
Öyle demiyor muyuz?
Evet, evet hocam.
İşte öteki dünyadan kastımız nedir? Ahiret hayatı. Ahiret hayatı nerededir? Bu dünyada mıdır? Yok, öteki dünya. O dünya nedir? Bilmiyoruz. Belki uçsuz bucaksız başka bir alem. Bilmiyoruz onu. Bu dünyadan kasıt da, bu dünyadan kasıt da şu bizim görmüş olduğumuz yer küre değildir. Bu dünyadan kasıt bütün alemdir. Bu alemden kasıt bu evrendeki alemdir.
Hı hı.
Kainattır.
Anladım hocam.
Bu bakın kainat matematize olmuş bir sanattır. Hayat Kainat ve sanat matematiğin bir sonucudur. Matematiğin müteselsil denklemidir. Al sana bir aforizma. Kainat, hayat ve sanat. Matematiğin müteselsil, yani ardışık, birbirini etkileyen bir denklemidir. Bu hale gelmişti yani sen sadece bunu bu dünyaya kısıtlamak doğru değil ki. Niye diyor Allahü Teala ki inne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Niye diyor o zaman onu? Niye semavet diyor Allah? Ne işi var Allah'ın semada o zaman? Niye semavet diyor? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Niye diyor? İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Niye diyor? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Niye diyor? Ve cealle siracen ve siracen ve cealle leyle libasa ve cealle nehâre maşa ve enzelnâ minel musirâti mâen seccaca. Niye diyor? Bak ve enzelnâ minel musirâti mâen seccaca. Niye diyor? Peki bu ayetleri ne yapacaksın? Allahu Teala buradaki işte arz kelimesidir. Bak arz bu dünya, bu dünyadan kasıt sadece bu dünya değil, bu alem değil, bu alem demektir.
Hı hı.
Niye Peygamberimiz diyor ki biz bu alemde uyku halindeyiz. Ölünce uyanacağız diyor. Yani bu alem, bu arzdan kasıt bu kainat anlamındadır. Dünyadan kasıt bu yer küre değildir anlamındadır. Ve şemsu tecri müstakelle la zâlik tektil aziz vel kamera kaddernâ menazile hatta adikel burcul kadim. Niye diyor Allah? Allah niye öyle diyor? Niye onlarda sizin için akıl vardır, sizin onlar için fikir vardır, onlar için de düşünmek vardır. Niye diyor Allah? Böyle saçma sapan şey olur mu ya?
Hı hı. Evet.
Fizik, kimya, matematik bilmeyen İslam alimlerinin fetvasıyla amel edilmez. Allah-u Teala niye bu ayetleri indirdi? Semadan bahsediyor, arzdan bahsediyor. Sema, bak orada semavat vel arz diyor.
Hı hı.
Bak arz kelimesini kullanmış. Arz, arz. Arz yeryüzü demektir. Yeryüzünden kastı da sadece çünkü yer küre değildir. Yaşanılası yer anlamındadır. Niye Mars'ta su yok mu? Var. Mars'ta mikroorganizma bulundu. Nasıl izah edeceksin peki bunu? Öyle şey olur mu?
Hı hı.
Merecel behreyni yeltekiyan beynehuma berzehun la yebgiyan nasıl şey yapacaksın? Yani allemel Kur'an'a, Er-Rahman allemel Kur'an, allemel insan, allemel beyan.
Evet.
Onu nasıl açıklayacaksın? Yani sadece alemi yaratmış, beş yüz milyar ışık yılı çapında bir alem yaratmış Allahu Teala. Onun dışında da alemler yaratmış. Seba semavatın tıbaka e, yedi, yedi kat şeyden, paralel evrenden bahsediyor Allahu Teala. Ama seni getirmiş sokmuş bir nokta bile, bir nokta kadar onun içerisinde nokta bile görünmez o Samanyolu.
Hı hı.
Samanyolu'nun içerisinde, o noktanın içerisinde de düşün ki bizim güneş sistemimizi düşün, onun içerisinde dünyayı düşün, onun içerisinde kendimizi düşün.
Hı hı.
Öyle şey olur mu ya? Diyor ki Allahu Teala Ali İmran suresinin yüz doksan birinci ayeti. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ.
Peki onu nasıl o zaman tercüme edeceksin sen? Onlar oturarak, ayakta, yatarak hep Allah'ı zikrederler, te- tesbih ederler, işlerini yaparlar. Semavatta ve yerde. Nasıl bunlar? Hadi diyelim ki yeri de dünya kabul ettik. Semavattaki şeyleri nasıl, semavatta nasıl adam zikrediyor? Ayet orada. Yani onun için burada mutlaka astronomi bileceksin, fizik bileceksin. Hesap makinesi bulan adam Pascal gelse bugünkü bilgisayarı kullanamaz kardeşim ya.
Hı hı.
İmam-ı Azam gelse bugün caddeden karşıdan karşıya geçmez ya. Newton gelse araba çarpar ona. Einstein gelse efendim söyleyeyim metroda kaybolur. O zamanla göre tapaşın üzerinde yeri var. Onlar olmasa biz bugüne gelemezdik. O da tamam. Ama bugün başka bir ufuk, başka bir açıdan bakmak lazım olaylara.
Evet.
KUR'AN böyledir ya. Ne diyor? Fesselü ehle zikrin küntüm lâ ta'lemun. Bakın ayet-i kerime bu. Enbiya suresinin yedinci ayeti. Fesselü ehle zikrin küntüm lâ ta'lemun diyor. Bilmediğiniz konuyu, konuyu bilene sorun. E bugün bilgisayar var mı? Var. Televizyon var mı? Var. KUR'AN'da geçiyor mu? Yok ama geçiyor. Diyor ki sor diye bile bilgisayar bu, nedir, mühendisine sor diyor. Yazılımcıya sor diyor. KUR'AN'da her şey var. Akledene. Niye akletmiyorsun diyor.
Hakikaten.
Neden düşünmüyorsun diyor. Neden fikir üretmiyorsun diyor. Uzayın yani beş yüz milyar ışık yılı çapında olan uzayın evrenin bile dışında başka evrenler olduğuna inanıyor. Allah diyor ki ya yedi kat semadan baş, sema, bakın şimdi sema başka, gökyüzü başka, atmosfer başka, o başka, bu başka.
Evet.
Sema diyor Allah-u Teala. Yedi kat. Nedir ya yedi kat? Hadi bakalım. Sen onun içerisinde bir katın içinde bilmem ne şey kadar bir nokta kadar bir yerde bile değilsin diyor. Allah niye yarattı boşuna onları? Allah onlar niye yarattı ya? İlim diye bir şey var ya. Matematik var, fizik var, kimya var. Yani düşün, düşünmek lazım. Niye düşünmüyorsun diyor Allah-u Teala. Ve enzelna minel musirati ma'en seccaca. Biz semadan diyor bakın. Gökyüzünden demiyor. Bakın semadan diyor bir yağmur indirdik. Bu yağmur demiyor ki biz sadece yeryüzü dünyaya indirdik. Ne malum diğerlerini indirmedi? Gittin gördün mü? Ara, bak, araştır. Kazı Beyza böyle dedi. İbn Kesir böyle dedi. Fahrettin Razi böyle dedi. Tamam kardeşim. Onlar dedi bin sene önce adam mürekkebini kendi yapıyordu. Kalemini kamıştan yapıyordu.
Hı hı.
Efendim söyleyeyim kağıdını kendi yapıyordu. Adamcağız Allah razı olsun o kadar yazdı bize. E bugün bu kadar teknoloji var. Sen hala onlar ne dediyse aman bir adım ileriye gitme. bin yüz yılından beri bir adım ileriye gitmemişiz ya. Kapatmışlar içtihat kapısını. Yok efendim içtihat kapısı kapalı.
Evet.
Niye kapansın kardeşim? Önce o kafaları açmak lazım. Zafer savaş meydanlarından ziyade laboratuvarlarda kazanılır.
Arkadaşlar, İsmail Hakkı Aydın hocamızın şu sözlerinin özellikle üzerinde durulması gerektiği kanaatindeyim. Özellikle Diyanet'in bu hususta durup düşünmesi lazım. Hep söylüyoruz, Diyanet ne yapar? Onca gelişme yaşanıyor ama Diyanet'ten ses yok. Zira zafer savaş meydanlarında değil, laboratuvarlarda kazanılır.
Fizik, kimya, matematik bilmeyen İslam alimlerinin fetvasıyla da amel edilmez. İsmail Hakkı Aydın hocamız böyle diyor. İslam yükselecekse işte bu düstur ile yükselecek değerli dostlar. Aksi halde, yani ilme kapımızı kapatırsak, uçağın kanadına tutunursak kurtulacağımızı düşünecek kadar bilgi yoksunu oluruz. Allah korusun. Sizden her zaman bir ricamız var biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Zili de açın lütfen. Abone olduktan sonra köşede beliriyor zaten, görürsünüz. Orada zili tüm videolar için aktif ederseniz yeni videolar geldiğinde ilk siz haberdar olursunuz. Bu da bizim gücümüze güç katıyor. Videolarımızı beğenmeyi, eş dost kim varsa YouTube linkini onlarla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Devam edeceğiz.